Ya hadi gidelim alalım şu Gökhan'ı. Bekle bekle sıkıldım lan ben.
Oğlum herifi konuşturmak için buradayız ya. Pat diye içeri dalarsak bir sürü gürültü çıkar, ondan sonra Ertan'ın kulağına gider. Biraz sakin ol ya.
Ya oğlum yeminle sivilce çıkacak yüzümde beklemekten ya.
Çok da umurumdaydı dadaylı, Allah Allah. Serhat aradın mı sen?
He, aradım açmıyor.
Ah. Çok sıkıldıysan bununla oyna.
Bu ne lan?
Rubik küpü.
Kubidik küpü mü?
Rubik ulan Rubik ya. Macar bir heykeltıraş var. Erno Rubik. Onun yaptığı bir şey. Böyle onu çeviriyorsun. Bütün her tarafını aynı renk yapmaya çalışıyorsun. Anladın?
Ha, böyle mi? Oğlum lan bu çocuk oyuncağı iş ya. Benim kafamı bununla yorma.
Ha, çocuk oyuncağı. Bir senedir onu yapmaya çalışıyorum lan ben.
Vallahi mı? Yazık.
Oğlum herif gidiyor.
Evet tamam işte devam et.
Ee, niye durdu bu herif şimdi? Oğlum boşuna uğraşma yapamazsın dedim ya ya.
Sus lan sus. Aklımı karıştırıyorsun.
Aklını mı karıştırmıyor? <laughs> Ulan sen delisin, sen de akıl ne gezer? Aklımı karıştırma diyor ya. <laughs> Ha, kokoreç almaya durmuş. Dadaylı tam zamanı. Gidelim alalım şu herifi.
İyi. Al. Bu da kapak olsun sana. Aktıkça beni hatırlarsın.
Eyvallah, eline sağlık.
Selamun aleyküm birader.
Bir dakika, ne oluyor ya?
Hazımsızlık problemi çekiyormuşum. Midene delik açmaya geldik.
Şş. Şimdi bir çıtır sessiz ol, bizimle geliyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Ben sizi tanıyorum ya.
Çok şükür Allah'a ya. Ulan bu alemde en sonunda Ertan'dan başka beni tanıyan biri çıktı be.
Siz Serhat Hakeri ile berabersiniz değil mi?
Ha.
Ne yapacaksın lan? Ertan'ı mı arayacaksın?
Hadi kalk. Kalk gideceğiz.
Ya durun, kaba kuvvete gerek yok. Ben de sizin tarafınızdayım.
Birader biz karşı tarafın taksisiyiz. Senin tarafından anlamayız, anlamıyor musun?
Anlamıyorsunuz değil mi? Topçuoğlu'nun muhbiriyim ben.
Topçuoğlu'nun muhbiri. Ben de Aysel Gürel'im. Dalga mı geçiyorsun lan bizimle? Ha?
Doktor ben sıkıldım, benim parmağım kaşınıyor artık.
Durun, eğer beni öldürmezseniz her şeyi anlatırım size.
Abi geldin mi?
Neredesin be kardeşim ya? Sabahtan beri ulaşamıyoruz sana.
Ee, ne yaptın abi? Nurgül kimseyle görüşüyor muymuş?
Görüşüyormuş doktor.
Yapma be. Lan kırsaydın herifin ağzını burnunu lan.
Oğlum saçma sapan konuşma ya. Abicim öyle bir şey yapmadın değil mi? Bak yapmadım de ya.
Maalesef yaptım doktor. Hem de yanlış adamı döverek. Ya kızcağız iş görüşmesi yapıyormuş. Adamı sevgilisi zannettim, patakladım. Hem ayrıca zaten bir görüştüğü de varmış.
İyi tamam işte madem yanlış adamı patakladın. Bitti gitti abi, bu mevzu burada kapansın ya. Unut.
Unutacağım doktor, unutacağım. Mecburum. Nurgül, Nurgül'ün son söylediği çok yıktı beni zaten.
Ne söyledi ya?
Sensiz çok mutluyum dedi.
Wow.
Ya sizi de kendi dertlerimle meşgul ediyorum. Kusura bakmayın ne olur.
Allah Allah. Allah Allah ya, herifin dediğine bak. Derdiyle meşgul edip lan saçmalama be. Hem abicim biz bu ara boş durmadık. Gittik Gökhan'ı bulduk, konuşturduk, senin haberin yok ya.
Ha. Topçuoğlu'nun muhbiri çıktı ha.
Hadi ya.
Ya bu tır baskınında Topçuoğlu'na tırların yerini söyleyen buymuş ya. E biz de herifi dövmedik, ne yaptık? Anlaşma yaptık.
Ne anlaşması?
Abicim biz herife dokunmadık. Herif de onun karşılığında bize bildiği her şeyi anlattı. Malı zaten deniz yoluyla getiriyorlarmış. Bildiği birkaç tane gemi var ama isimlerini bilmiyor. Ertan sır gibi saklıyormuş.
Kaptan diye birini tanıyormuş. Bu kaptan denilen adam da Sarı Erol'un arkadaşı. Yani anlayacaksın koca başlardan biri. Ne bu? Uyuşturucu taşıyan gemilerden birini de o kullanıyormuş. Ha bak, fotoğrafını bile verdi bize. Bak.
E güzel. Hadi gidip alalım şu adamı.
Daha dur abicim ya, güzel haberi sona sakladım. Yarın bir tane toplantı olacak. İstanbul'da böyle ne kadar büyük uyuşturucu patronu varsa hepsi orada olacak abi. Bu kaptan da gelecekmiş. Asıl büyük ikramiye Ertan da orada olacak.
Yani anlayacaksın kardeşim, Ertan'ına Mertan'ına hepsine kurşun dökeceğiz yarın.
E güzelmiş. E tamam işte. Yarın gidelim bari Ertan'ı temizleyelim de keyfimiz yerine gelsin biraz ya.